İpler hazır.
Ama aslında dediğiniz gibi görüyor.
Diğerinde o.
Yani çünkü biz onu şey diye gösterdik. Türk hekimlerinin Covid hastalığının tedavisinde çok başarılı bir şekilde kullandığı Favipiravir ilacının yerli sentezini e, bilim insanlarımız, burada Mustafa Güzel hocamız var. E, onun liderliğinde Medipol Üniversitesi'nden e, Mustafa Güzel hocamız, onun liderliğinde e, biz bu ilacı kendi sentezimizle geliştirdik. E, burada Atabay İlaç firmamız burada. Onlar da tabii ki bu ürünün ticarileşmesi, sanayi e, üretimi için e, altyapılarını kullandıracaklar ve e, burada biz e, yerli ve milli olarak kendi sentezimizle geliştirilmiş Covid hastalığında e, tedavide kullanılan önemli bir ilacı e, üretmiş olduk.